Arkadaşlar bugünkü oyunumuzun ismi e, Pop. Hemen bir başlayalım. Aa, çok hasta. Hemen bir onu köpürtelim. Yıkayalım. Şimdi hasta mısın sen? Şimdi laboratuvar iç
Arkadaşlar çok özür dilerim. Sürem dolmuş.
e,
Yani depolamam kalmamış. O yüzden dolayı videomu, videolarımdan bir tanesini silmek zorunda kaldım.
oyun odası. Hadi biraz top oynayalım. Evet, kuzenimin...
Şimdi biz o aldığımız örümceği T V Room'daki odaya değil, onun bir iki yanındaki odadaki kahvenin yanındaki kitabın için arasına koyduk.
Lan ne oldu? Hemen bir oyun oynayalım. Ee, şimdi
Şimdi bununla eldiveni bulmamız lazım. Onun için de yukarı çıkmamız lazım arkadaşlar.
top oynayalım.
Beraber yukarı.
Ya top değil lan bu. Ee, bunu seçelim.
Arkadaşlar lütfen beğenip abone olun.
Lan ne oldu?
Arkadaşlar beğenip abone olmayı unutmayın.
Şimdi arkadaşlarım da geldi.
Eğer olmazsa arkadaşlar görüyorsunuz. Sülalem beni destekliyor.
Tablet yerine başka bir tableti alamam.
Ya da kendilerini destekliyorlar bilmiyorum ama beni desteklerlerse, beni desteklemeleri benim hoşuma gider.
Bir şey diyeceğim. Hepimiz, hepimiz kendi birbirimizi de abone olak mı lan?
Şimdi burada Bookshop diye bir tane oda var. Eldivenler burada masanın üstünde zaten.
Lan şey nerede lan? He, top.
Şimdi örümcekler de zaten Turtle'ında.
Ha, anladım ben.
Yani merdivenden yukarı çıktığımız odanın bir karşısında şu odada işte.
Uykusu gelmiş. Lan.
Bunu alıp şimdi o kitabın arasına
Ha. Tamam arkadaşlar. Bu biraz uyusun. Ben de o zamana kadar arkadaş arkadaşlarımı bakacağım.
bir eldiven olduğu için fazla bir şey yapmıyorum. Hemen kendi
Hadi bay bay.
o şey yapacaktır. Şimdi kaçmamız lazım. Ya.
Tamam arkadaşlar.
Hemen şu şampuanın adına bakın arkadaşlar.
Bu uyumuş.
Bunu alıyoruz. Bu bayağı saçını boyadığı zaman mor şey yapar.
Şimdi biz uyandık. Hemen oyun oyn Ay, hemen yemek yemeye gidiyoruz.
Saçını boyadığı zaman mor olur. Bizim onu kırdırmamız lazım. O yüzden dolayı hedefimiz bir abone.
Lan yemek nerede? Ha. Şimdi al bakalım.
Yani.
Ye.
O kahverengi olan boya arkadaşlar.
Yumurta. Tamam, bize para verdi.
Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz boya yapmaya.
Ne oldu arkadaşlar? He, lan ne oluyor? Neyse. Şuna basacağız bir Hadi şimdi oyun
Ben artık izleyecek.
Arkadaşlar kendi odasından gidiyor.
oynayacağız. Ee, tamam.
Kısa yol olsun diye.
Şimdi top oynamaya gidiyoruz arkadaşlar.
Evet şimdi şu kapıdan dışarı çıkalım derken
Top nerede lan?
bu banyo yapıyor.
Top yok. Neyse ha. Bu da. Şimdi
Arkadaşlar oradan gelirken ne ara çıkardı bu eldivenleri?
yok artık arkadaşlar. Bu ne?
Neyse.
Enerji şehir satın al. Satın al.
Şimdi saçını köpüklüyor ama o artık saçı kalmayacak onun. Diğer bölümlerden saçı oluyor.
Tamam arkadaşlar. Şimdi oyun oynayabiliriz.
elli iki dakikada oynuyor arkadaş.
Futbol. Şimdi buraya atacağız.
Benimkini sansürüyor.
Gol. Buraya atacağız. Yanlış.
Yanlış. Şuraya atalım.
Saçsız tam, tam bir erkeğe benziyor.
Gol. Şuraya atalım. Gol. Şuraya atalım. Gol değil arkadaşlar.
Bana katılmayan varsa yorumlarda bildirsin.
Buraya atalım. Gol. Şuraya atalım. Gol değil arkadaşlar.
Şimdi bunda ne yapacağız?
Şuraya atalım.
Arkadaşlar.
Gol değil. Buraya atalım. Gol arkadaşlar.
Şimdi görürsem anlayacağım.
Şuraya atalım. Gol değil arkadaşlar.
Galiba bunun bunlardan bir tanesini ayarlayacağım.
Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir oyunlara girerim mi? Hmm.
Şimdi bizim yapmamız gereken çok basit.
Basket diyoruz.
Yapmamız lazım. O da şuradaki şeyde oyunun ismini hatırlamıyorum.
Evet, bunu nasıl yapacağız? Ha, böyle mi? Evet arkadaşlar, basketimizi atamadım.
Şimdi size arkadaşlar, şimdi okuruz.
Evet arkadaşlar, atıyorduk ama girmedi.
Şimdi taraftan arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yani tarafı arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, oluyordu ama
Ee, garaj galiba.
olmadı. Evet arkadaşlar. Bu ne kadar sıkıcı.
Evet. Şimdi onu kesmemiz lazım. Yukarı, evet, kitchen'dan gidiyor. Yani mutfaktan gidiyor.
Evet arkadaşlar ve basket. Birisi pıtladı mı?
Arkadaşlar ilk abonem ilk bana ilk abone olan kişiye
Belli zaten kimin yaptı.
Ee, arkadaşlar ikinci basketimizi attık.
e, pide gönder e, yok
Üçüncüyü atamadık.
pasta göndereceğim. Yanımda yıldızlı.
Ve dördüncüyü attık. Yok, atamadık.
Kuzenimin şişli pasta diyorum.
Evet arkadaşlar.
Ben pastaları pasta göndereceğim size.
Şimdi oyuna atacağız.
İlk abone olan kişiye pasta gönderiyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun ve pastayı kapın.
Ha, zamanımız bitiyor. Zamanımız bitiyor arkadaşlar. Yukarıda zaman.
Tuba sen o videoyu yüklesene bir.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Ee, ben ne atamıyorum?
Şimdi kitchen'dan dışarı çıkıyor.
Zamanım çok az kaldı. Neyse arkadaşlar.
Gel
Arkadaşlar
Hem sıkıcı
Melih.
sürem dolabilir.
bir şey değil ama
O yüzden part üç yapabilirim.
ee, sıkıcı da olabilir.
Melih gelsene.
Şimdi şu atalım ama.
Evet arkadaşlar, doğru sandalyeye girdik.
Evet, atıyoruz arkadaşlar. Hayır, zamanım çok az arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi Melih'i dışarı yapıyoruz.
Hayır arkadaşlar.
Ha nerede millet nerede ya?
Hadi. Hayır hayır hayır.
Hoş geldin. Hoş geldin baba.
Hayır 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 hayır.
Selamünaleyküm. Sağ olun gençler.
Bir tane videoya iki tane şey gelmiş, yorum gelmiş.
Evet arkadaşlar. Zamanımız doldu. Hemen baş hemen başka bir oyuna geçelim.
Ya linçlendim ya da iyi bildirim geldi. İki tane olasılık var.
Kapat.
Kuzenler, kuzenler gelin.
Edit mi yaptın?
Tamam.
Edit mi paylaşmıştın?
Baba.
Şimdi eve dönelim ve yemek yedirelim.
Ne editi paylaşayım?
Acıkmış çünkü.
Ne?
Hmm, nam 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 nam.
Ne?
Fenerbahçe mi?
Çok az lan.
Yuuu.
Tam doyuyor.
Yemekten önce yemeyelim.
Ne? Ne?
Hadi kanalıma Kanalıma gir.
Bak ben de Minecraft. Ay anne!
Kanalıma gir.
Şimdi
Anne!
Kendi videomu çekeyim.
Anne!
şimdi
Baba beni çağırmıyor.
çağır.
Eziyet ediyor bana.
Ne? Şimdi arkadaşlar hmm, laboratuvar buraya de, değil mi?
Sende Roblox var mı? Minecraft var mı? Brawl Stars var mı?
Var mı sevmiyorum.
Top var mı?
Raf.
Sevmiyorum.
Mobile Legends Bang Bang var mı?
Evet var.
Ee,
Supreme Davis var mı?
Yok.
yok mu? Satın al bunu.
YouTube'a git.
Hayır, benim oyunlarım en iyi.
Benim kanalıma git.
Bak en iyi üç oyun bende.
Abonelikler.
Brawl Stars, Roblox, Minecraft.
Videoyu göster.
Videoyu
Ne? Ha, aynı ye- şeylerden yemekten bıktı. Lik.
Alp internetini kapatsana kullanmıyorsan. Alp.
Ne?
Alp.
Ne?
İnternetini kullanmıyorsan kapatsana.
He?
İnternetini
Niye?
kullanmıyorsan.
Evet, evet arkadaşlar, az önce ben internetimi kapattım. Çünkü internetinizi kapatın dedi. Hemen şurada patates, makarna bundan alalım.
Bir dakika. Kim boyu aldım değil mi?
Ee, şunları açamıyoruz. Neden acaba? Ne onu ben bilmiyorum işte. Meyveler alalım. Çilek. Çilek. Bu ne lan? Tam bunu alalım.
Benden büyük olmasına rağmen yine otuz iki kilobayt.
Dut alalım bir tane daha. Şimdi bal gibi bir şey. Tam şunları alalım.
Abonemiz sayısını Tuğba'ya geçmek amacım.
Bayağı paramız gitti arkadaşlar. Bakarsanız.
Bak en, şu an en fazla abonesi
Lan.
Efendim annem gelecekmiş ki zaten.
olan Veli, sonra ben, sonra
Babam niye geldi?
Alp'le ben.
Bilmiyorum. Videodayım ya.
Alp'le sıfır abonesi var.
Benim videom daha yüklenmedi ki.
Şimdi arkadaşlar bunu uyutuyoruz.
Hayır, neden oynuyorsun ya?
Videoyu durduruyorum. Bay bay.
Neyse oyna.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu uyumuş. Şimdi yemek istiyor herhalde. Evet, her yemek ye. Şimdi mutfak yedik. Ne, ne istemiyorum?
Aç ışığı, kapat ışığı. Evet, bir daha aç, kapat. Bir daha.
Tamam. Bu doyduk.
Ne yapma?
Hadi arkadaşlar, bugünkü videomuz bitiyor. Bay bay.